Ne yapacağız direktif? Bu oyun niye bu kadar kısa ya? Ben her uzun olduğunu düşündüğüm şey kısa oluyor.
DublajTale'ın sıradaki dublajını inşallah.
Bu oyunu oynayabiliriz ama kimse yok şu an. Mantıklı. Bu değil, bu değil, bu değil.
Eşek yazamıyor bile daha, yazmayı öğrenmemiş. Git anaokuluna.
Kardeşim iki şeyle iki şey ve bir K ile teşekkürler yazan ben miyim?
DublajTale'ın sıradaki dublajını inşallah. Ya lan sus lan.
He? Ben miyim?
Eşek.
Bu değil, bu değil, bu değil.
Türkçe hocası kesildi başımıza.
Eşek yazamıyor bile daha, yazmayı öğrenmemiş. Git anaokuluna.
Her şeye laf ediyor.
Evet, Underverse'ten ters takla atıp iki şey ve bir K ile
İki şeyle teşekkür.
Herkesi herkesi taklaya getirdik.
teşekkürler yazan ben miyim? He?
Selim abi ne yapıyorsun?
Ben miyim? Herkesi şey yapıp
Türkçe hocası <laughs>
tabii çok sesli. Çok sesli.
her şeye laf ediyor. Çok sesli maşallah diyemiyorum.
Evet, Underverse'ten ters takla atıp ve direktif beni bıçaklaması sonucu
Herkesi taklaya getirdik. Selim abi ne yapıyorsun?
Glitch Tail'a dönüş yaptık. Tabii çok sesli.
O ses neden o kadar düşük ya?
Çok sesli.
Maşallah diyemiyorum. Oha.
Ters takla atıp ve direktiflerin beni bıçaklaması sonucu
Hayır, sensin sesi. Gerçekten çok düşük ses.
Glitch Tail'a dönüş yaptık.
Lan oğlum neyin daha kısıyor? Dalga mı geçiyorsun sen?
O ses neden o kadar düşük ya?
200 yap şunu. Duyamıyorum. Oha.
Ters takla atıp ve direktiflerin beni bıçaklaması sonucu
Hayır, sensin sesi. Gerçekten çok düşük ses.
Glitch Tail'a dönüş yaptık.
Umarım video gelince de böyle olmaz. Lan oğlum neyin daha kısıyor? Dalga mı geçiyorsun sen? 200 yap şunu. Duyamıyorum. Oha. Bana dublajları az, ben onları düzeltirim ses dizaynını.
Ben sana zaten atmıştım şeyi.
Umarım video gelince de böyle olmaz.